Evet, Ajans 9'da 3. bölümdeyiz. Daha önceki turumuzda da söylediğimiz gibi Yuvacık Belediyesi eski belediye başkanı, şu anda Yuvacık Kur'an Kursu Yaptırma ve Yaşatma Derneği, aynı zamanda İmam Hatip Derneği Başkanımız Hikmet Karaaslan aramızda, ama bu titrelerinden daha önce bizim için çok değerli bir titri daha var. O bir şehit babası Fatih Karaaslan, onun da mekan cennet olsun.
Amin.
Biliyorsunuz 2005 yılı mıydı başkanım?
2012.
2012 pardon. 2012 yılında Kütahya'da şehit olmuştu vatani görevini yaparken. Onu da buradan anmadan geçemeyelim. Çünkü o titri her şeyin üstünde olan bir titriydi. Onun için bunu da hatırlatmak istedim. Sayın Başkanım, öncelikle hoş geldiniz Kocaeli TV ekranlarına.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Evet, sizi dinleyelim. Başarılı çalışmalar yapıyorsunuz. Takip ediyoruz sosyal medyadan. Ama bu çalışmaları da kamuoyuyla da paylaşmak gerekiyor ki en azından sizin yaptığınız çalışmalarda destek vermek isteyenler olursa, biz de bir bu çorbada tuzumuz olursa ne mutlu diyoruz.
Evet.
Buyurun başkanım, söz sizde.
İnşallah.
Ne yaptınız? Ne kadar zamandır bu çalışmayı yapıyorsunuz? Nereden çıktı bu fikir?
Evet, 2013 yılında arkadaşlarımız <clears throat> Yuvacık Kur'an kursuna, dernek başkanlığına <clears throat> davet ettiler. Biz de girdik, seçime girdik. 2013'te dernek başkanlığı seçiminde yola çıktık. Tabii eski yerimiz Yuvacık Merkez Camii'nin altında dershanelerimiz ve yanında yurdumuz vardı. Tabii süreç çok eski olduğu için biz bir tadilat sürecine girdik o yıllarda. Sağ olsun İbrahim Başkan da, belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı bize destek verdi. Sınıflarımızı ve yurdumuzu tamamen yeniledik, tadilat yaptık, her şeyle değiştirdik. İşte baza sistemine geçtik, ranza sisteminde. Tabii zaman içerisinde <clears throat> eğitim gönüllüleri çok olunca burası artık bize yeterli gelmediğini düşündük.
Bu Adana yurt yangınından sonra da Diyanet İşleri Başkanlığı yurtlarda ciddi denetimlere başladı. Yurtumuza her ne kadar yangın kapıları, yangın merdivenleri tadilatı yaptıysak da yeterli görülmedi. Kapatma kararı alındı. Kapatma kararı alınca tabii bu yuvacıklar için çok zor bir süreçti. Çünkü 1952 yılından beri devam eden hafız yurdu burada. Yani yüzlerce, belki binlerce, belki on binlere yakın bir hafız yetiştiren bir yerdi. Bu şekliyle yine İbrahim Başkan'la <clears throat> ve yetkililerle, müftülüklerle görüştük. Yeni bir yer arayışına girdik. Bizim kayınpeder işte ve varisleri 7,5 dönüm yer civarında bir yer tahsis ettiler. O vesileyle biz oradan yola çıktık. Hamdolsun bu pandemiden önce temelimizi attık. 3 yıl gibi bir süre içerisinde birinci etap projemizi bitirdik. Ve Haziran'da <clears throat> Yuvacık Kur'an Kursu olarak taşındık. Tabi o ara Milli Eğitim Bakanlığı'yla Diyanet İşleri Başkanlığı bir protokol imzaladılar. Bu protokolde aynı binada İmam Hatip Ortaokulu da açılacağı gündeme geldi. Biz tabi bu süreçte biraz daha hızlandık. İşte ruhsat resmi işlemlerimizi tamamen bitirip Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderdik. <clears throat> Bakanlık baktı, binamızı geldiler, incelediler. Tabi aslında bizim projemiz Kur'an kursu olarak yola çıkmıştı. Bir <clears throat> ortaokul eğitimine uygun bir proje olarak tasarlanmamıştı ama boş sınıflarımız vardı. Bu sınıflarımızda 8 tane derslik açabiliriz diye uygun gördüler. Biz de ruhsatlarımızı verdik ve o vesileyle hızlı bir şekilde Eylül ayına ortaokulun açılışını yetiştirdik. Tabii talep çok olunca bu sefer biz sıkıntıya girdik. Milli Eğitim İlçe <clears throat> Müdürlüğümüz çocuklarımızı imtihan etti. Yani bizim <clears throat>
Buyurun. Evet, başkan gerçekten çok heyecanlı bu noktada. Büyük de bir proje yaptı. Evet başkanım.
Tabii 97 tane müracaat vardı. Bizim alacağımız öğrenci sayısı 30 civarındaydı. İlk etapta Milli Eğitim İlçe Müdürlüğümüz bunları 1 ile 4 arasında okudukları eğitimle ilgili imtihana tabi tuttu. Bu 97'yi 50'ye indirdi. Tabii bu puan sistemi bütün sitede yayınlandı. Velilerin tümü gördü. 50 taneyi de <clears throat> hızlı bir eğitimle 2 aylık boyunca Kur'an eğitimi aldılar.
Bu 2 ay sonunda, yani Ağustos sonunda da ilçe müftülüğü mülakat yaptı. Hafızlığa hangisi daha uygundur? Çünkü binamızdaki okuyan çocuklarımız hem hafızlık hem de ortaokulu ikisini bir arada okuyacak şekliyle düşünüldü. Tabi burada da mülakatta sayımızı 50-30'a kadar indirdiler. Şimdi şu anda bir önceki dönem öğrencilerimizle beraber 48 tane hafızımız eğitimine devam ediyor.
Ne zaman başlamıştı başkanım temel atma? O süreç ne kadar sürdü?
Yani 2019'un Mayıs'ında temelimizi attık. 2022'nin de Haziran'ında binamıza taşındık.
Bina istiyorsanız başkanım şöyle bir gösterelim ekranlara da nasıl bir bina yapıldı.
Evet, ana projemiz bu. Bu projede yani iki tane ikiz binamız ve bir tane mescitimiz, camimiz var. Tabii biz birinci etabını şu anda tamamladık.
Evet.
Yani
Evet.
evet, birinci etabımız şu binamızı biz tamamladık. Bu binamıza taşındık. Şu anda 48 tane hafızımız ve İmam Hatip öğrencimizle yolumuza devam ediyoruz. Bu 48'in tabii geçen dönemden eski kursumuzdan gelen ortaokul öğrencilerimiz de var. Bunlarla beraber devam ediyoruz. Şimdi biz bu sene aldığımız ortaokuldan, yani 4. sınıftan imtihanla ve mülakatla alınan öğrencilerimiz, bunlar tamamen orta eğitimini burada görecekler. Yani öğlene kadar hafızlık dersini alacaklar. Öğleden sonra da Milli Eğitim Bakanlığı'nın Serdar Mahallesi'ndeki Şehit Fatih Sultan Karaaslan Ortaokulu'ndan öğretmen gönderiyorlar. Bu öğretmenler öğleden sonra normal rutin derslerini veriyorlar. Ortaokul derslerini bize sunuyorlar. Tabii bu şekliyle bir dönem, yani 5. sınıfı böyle devam ettirecekler. 5. sınıf bitiminden sonra da bu hafızlarımız bir sene dondurma hakkını kullanabilirler. Yani hafızlığa devam edeceklerse bir sene donduracaklar, bir sene hafızlık yapıp hafızlık belgesini alacaklar. Sene sonu tekrar 6. sınıf imtihanlarına girip öbür yıl 7. sınıf olarak devam edecekler yollarına. Ama bunlar yine aynı binamızda olacak. Yani okula gitmeyecekler, aynı binada eğitimi görecekler. Her sene 5. sınıf alacağız. Her sene 2 sınıf, sınıflarımız 15 kişilik. Yani bugün özel okulları aratmayacak durumda. Hem ya şu anda <clears throat> 2 derslik olarak başladık ama neticede toplam 8 derslik olacak.
Kaç derslik var başkanım? 8 dersimiz olacak. Yatılı bölüm de var.
Tabii yatılı da aynı binada yatılı da kalıyorlar. Yemekhanemiz aynı binada. <clears throat> Yani sabah kahvaltısı, öğle ve akşam yemeğini aynı binada yiyorlar.
Orada.
Evet, evet.
Ne kadar mal oldu başkanım şu anda bu proje? Hayırseverlerin destekleriyle oldu herhalde anladığım kadarıyla.
Tabii şimdi bunu <clears throat> biz maliyetini çıkaramadık. Niye çıkaramadık? Çünkü hayırsever vatandaşlarımız malzeme bağışı daha çok yaptılar. Atıyorum ne lazım bize? Beton lazım. Adam diyor ki 100 metreküp beton benden veya demir lazım. 5 ton demir geliyor yıkıyor gibi işte Baskele Belediyesi'nin katkıları, diğer belediyelerin, tabii en büyük pay Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin katkısı oldu. Bunlara oradan ayrıca teşekkür ediyoruz. Yani biz para aynen öyle.
Hem aynı yardım aldınız hem nakdi yardım aldınız.
Hem aynı ve nakdi yardım olarak devam ettik.
Ve bu seviye
Biz ağırlıklı personel işçi giderlerini karşıladık.
karşıladınız.
Bu şekliyle yolumuza devam ediyoruz. Binamızda yani çocuklarımızın dışarıda gözü kalmaması için her şeyi düşündük. Yani oyun alanlarını düşürdük, bilgisayar odalarını düşürdük, kütüphanesini düşündük, <clears throat> konferans salonunu, mini sahalarını, yüzme havuzunu.
Oo.
Tabii yani dışarıda çocuğumuzun hiç gözü kalmasın diye bütün spor faaliyetlerinde hepsini burada düşündük. Zaten aylıkta standart olarak gezi programlarına çıkıyorlar. İşte ormanyaya gidiyorlar, piknik alanlarına gidiyorlar, paintball oynamaya gidiyorlar. Bu tür faaliyetlerimizde hayvanat bahçelerine gidiyorlar. Bunlar da devam ediyor aynı zamanda.
Evet, Sayın Başkan yalnızca o özelliğini bildiğim için bizzat da ben Saraybosna'da yaptırdıkları camiyi de gördüğüm için oradan da biraz bahsedelim. Hem Saraybosna'nın dostlara da buradan selam gönderelim.
Evet.
Saraybosna'da Jablanica'daydı galiba.
Evet.
Bir cami yaptırdık Kocaeli olarak. Bu da sizin öncülüğünüzde oldu. Oradan da bahseder misiniz?
Tabii biz belediye başkanlığı döneminde oradan Yablanica'yla biz kardeş belediye olduk. İbrahim Başkan bize tavsiye etti. Orada bir cami başlamıştı. Caminin başındaki de imamımız, müftümüz Samsun İlahiyat mezunuydu. Yani iyi Türkçe biliyor. Ve Türkleri biliyorsunuz her zaman çok sevgi ve saygıları üst seviyede onların. O vesileyle <clears throat> biz onları İnşaatına gittik, baktık, inceledik. Ta temeldeydiler. Tamam, bunu biz üstleniyoruz. Biz bu projeye dahiliz dedik. Ve sağ olsun Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu ve buradaki sanayici iş adamlarımız, yani gönüllülerimiz, ilçe müftülüğümüz, il müftülüğümüz, Mehmet Bey'in büyük katkıları var. Burada Sönmezoğlu'nun.
Evet, Mehmet Sönmezoğlu'na da buradan selam gönderelim.
Evet.
Gerçekten o da dediğiniz gibi ciddi katkılarda bulundu kendisi.
Yani katkıları var. Gittik, projeyi inceledik. Projede biraz değişiklikler talep ettik. Projenin içindeki bir kısım malzemelerimizi buradan tırla aldık. Yine bağış olarak aldık. Tırlarla gönderdik. Bir kısmını nakit olarak topladık. Nakit olarak ödedik. Ve gerçekten tarihi bir de açılış yaptık. 2013 yılında nasip oldu.
Çok muhteşemdi.
Muhteşemdi. Yani Kocaeli'nin orada bir görülen büyük bir eseri oldu. Orada da tabii bilgisayar odaları, pimpon masaları, çay ocakları, lavaboları, yani sadece şey olarak, cami olarak değil, bir sosyal alan olarak da tasarlandı proje. Çocuklarımızın orada okuma gibi şeyleri de karşılandı. Gerçekten çok güzel oldu. Onlar da bu işi benimsedi, memnun kaldılar. Buradan bağışçılarımız da memnun kaldı. Yani gerçekten Kocaeli'nin orada güzel bir eseri var yani.
Yani onlar da bu kadar beklemiyordu esasında. Ben de o açılışta vardım.
Evet.
Çok da böyle coşkulu, yani yalnızca Jablanica değil, tüm Saraybosna'dan dostlar oradaydı. Bütün vatandaşlar, müftüler, yine devlet büyükleri, hatta yanlış hatırlamıyorsam Kültür Bakanı gelmişti o tarihte.
Kültür Bakanı, evet.
Biz de Kocaeli'den geniş bir heyet olarak o bölgeye gitmiştik ve gerçekten gurur duyduk. Muhteşem bir eser orada ortaya çıkmıştı. Çünkü evladı Fatihan toprakları orası.
Yani.
Yani oraya gidince Türkiye'de gibi hissediyorsunuz kendinizi. Onlar da bir Türk görünce gerçekten gözlerinin içi parıldadığını görüyoruz ve ben sosyal medyadan takip ediyorum Sayın Başkanı. Oradan hala belediye başkanları, yine yetkililer falan geliyor herhalde, Yuvacık'ta ağırlıyorsunuz diye görüyorum. O dostluk bağı kopmadı.
Doğru.
Siz de gidiyorsunuz oraya. Gerçekten burada emeği geçenleri tekrar kutluyoruz. Gerçekten Kocaeli halkı bu noktada da çok ciddi <clears throat> yatırım yaptı o bölgede. Sonuçta orası da Türk toprakları görüyoruz biz kendimize.
Yani.
Bu manada da Sayın Başkan'a ve nezdindeki bütün emeği geçenleri de kutluyoruz. Başkanım, burada daha aşama devam edecek mi? Tamamlandı mı bütün kompleks, yoksa devam edecek mi inşaatlar?
Tabii şu anda dedik ya başından, bu birinci projemizdi. İkiz binamızın birinci binamızı bitirdik. Şimdi nasip olursa ikinci binamızın proje hazırlığına başladık. Bu biraz daha dershane sınıf ağırlıklı olacak. Çünkü mevcut binada artık daralmaya başladık. Yani belki bu sene ve önümüzdeki sene idare ederiz ama 3 ve 4. yıllarımızda sıkıntı çekmeye başlayacağız. Çünkü öğrenci sayımız her geçen gün artacak. Artmak zorunda. Talep çok var. Talebi zaten mümkün değil, karşılayamıyoruz. Öyle bir de bir sıkıntımız var. Yani bugün burada her geleni alalım dersek ortalama 500 civarında müracaat vardı. Yani ciddi bir müracaat var. Sadece orta 5. sınıf aldığımız için kısmen işte imtihanla bu sayıyı aşağıya zorunlu düşürdük. İşte ikinci binamıza inşallah <clears throat> bu kış projemizi hazırlayacağız nasip olursa. Baharda ve yaza girerken muhtemelen ikinci binamızın da temelini atacağız Allah nasip ederse. Tabii yani bağışçılarımız bizi bu konuda çok ciddi destekliyor. Yani Allah razı olsun. Bağışçılarımızın %90'ı kendisi getiriyor bağışları. Yani %10'una biz gidiyoruz, derdimizi anlatıyoruz. Bu şekilde Kur'an kursumuzu destekliyorlar. Yani biz bu konuda çok memnunuz halkımızdan. Kocaeli'ye de güzel bir eser kazanıldı.
Kesinlikle.
Bu biliyorsunuz bir yıl önce Gölkay'da ve Gölcük Eyüp Sultan'da oldu.
Evet.
Çok benimsendi bu proje. Velilerimiz de bunu çok benimsedi. Niye? Çocuğumuz hem burada hafızlık yapıyor, aynı binada yatılı kalıyor, yiyor, içiyor. Yeni sıfır binamız, her şeyle sıfır. Ondan sonra hem ortaokulunu okuyor. Aileler için de çok mutluluk verici bir olay. Tabii bizim için de böyle bir hizmetin çıkması. İşte burada bağış yapan tabii isimlerini açıklayamıyoruz. Çünkü yüzlerce belki binlerce bağışçımız var. Bunların bir kısmı rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Gerçekten güzel bağış yapanlar Rahman'a kavuştular. Tabii buradaki çocuklarımızın her duası, her okuduğu Kur'an-ı Kerim onların ruhuna Fatih olarak gidiyor. İzleyicimiz de sosyal medyada gerçekten çok üst seviyede kursumuzu takip ediyorlar. Yani biz de bundan mutlu oluyoruz. Hocalarımız iyi. İşte müftülüğümüz bu konuda gayet güzel gelip denetliyor. Milli Eğitim aynı şekliyle geliyor, denetliyor. Yani herkes buraya sahip çıkıyor. Biz de burada bu hizmeti sürdürmeye arkadaşlarımızla, dernekte, yönetimdeki bütün arkadaşlarımızla birlikte devam ediyoruz inşallah.
Evet, devlet denetiminde olması da biliyorsunuz bir 15 Temmuz badiresi atlattık.
Evet.
İşte devlet denetiminde olunca da böyle sıkıntılar da olmayacak. Devlet denetiminde hem Milli Eğitim Bakanlığı hem Diyanet İşleri Başkanlığı da denetimleri yapıyormuş. Ne güzel. En azından okumak isteyenler ki ciddi manada talep gördüğünüzde ifade ettiniz. Ben buradan buraya bağış yapan dostlara da teşekkür ediyoruz ekranlardan. Sayın Başkan, tabii siz aynı zamanda da bir siyasetçisiniz.
Bir siyasi şapkanız da var. Yuvacık Belediyesi Başkanlığı yaptınız. Gerçekten böyle belediye başkanlığı gibi değil, o yörenin bir işçisi gibi çalıştınız. Buna şahidiz. Siyaset, sizinle ilgili siyaset ne oldu? Var mı bir düşünce kafanızda siyasetle ilgili?
Yani bizim en güzel siyasi projemiz bu projedir. Biz bu yoldan artık geri adım atacağımızı düşünmüyoruz. Allah nasip eder, ömür verirse birkaç zaten uzatma aldık, ağır hastalıklar geçirdik. Hamdolsun şu anda sıhhatimiz yerinde, yolumuza devam ediyoruz. Şimdi ülkeye aslında sadece siyasi olarak hizmet etmek diye bir olay yoktur.
Evet.
Her türlü hizmet edebilirsiniz. Yani herkesin gücü yettiğince hizmet etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu işleri de mutlaka birileri yapması gerekiyor. İşte aynısını İbrahim Başkan bak şimdi emekliliğinde, emeklilik demeyelim de kısmi emeklilik diyelim.
Evet.
Onlar da orada kız versiyonunu açtı aynı şekliyle.
Evet.
Orada devam ediyor. İşte Gölkay devam ediyor. Eyüp Sultan, işte Şevki hocamızın başlattığı proje devam ediyor. Ya bunlar da bir siyasi hizmettir. Ülkemiz zaten iyi nesiller yetişmesini istiyor. Her şekliyle ahlaklı. Çünkü bir ahlaksız toplum olmayalım. Çocuklarımız bu yönde yetişsin diye. Ha, siyasete çok uzak değiliz ama çok da yakın değiliz. Yani açıkçası siyaset biz bu saatten sonra hiçbir şekilde düşünmüyoruz. Ama giden arkadaşlarımıza da gücümüz yettiğince destek vermeye çalışıyoruz.
Başkan diyor ki artık ben siyasi olarak değil, eğitim gönüllüsü olarak hizmet etmeye devam edeceğim diyor.
Evet.
Sayın Başkanım, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ekran sizin.
Öyle mi? Tabii bizi dinleyen izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Siz de bizi ağırladınız. Size de ayrıca ve Kocaeli TV ekibinin tümüne, yönetimine hepsinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Yani bu Kocaeli'nin bir haberi, bir markası, bu iş Kocaeli'nin sahip çıktığı bir hizmet. Biz bu hizmette hizmetkarlık yapıyoruz sadece, öncülük yapıyoruz. Yani bizim katkımız bu şekliyle devam ediyor. İnşallah ömrümüz olduğu müddetçe bu şekliyle devam edecek ve vatandaşlarımız bu hayır kurumundan yararlanmalarını arzu ediyorum. Burada şöyle bir anımı anlatayım. Yani çok anı var da bu işin içinde. Şimdi <clears throat> pandemide yasaklı döneminde rahmetli oldu bir abimiz. Bir dairesi vardı. Dedi ki ortak, satarsak dedi buradan bir kısım bağış yapacağız dedi. Tamam dedik. Neyse bir gün hocamız dedi ki ya daire satıldı, bilginiz olsun. Ben de arkadaşı aradım. Dedim hayırlı olsun, daireyi satmışsın. <laughs> Dedi ki başkanım ben niye aradığını anladım ama bana müsaade et. Şeytanlarla mücadele ediyorum. Çünkü bir para aktaracağım ya. Bir kısmı bana diyor ki ya verme, niye vereceksin, yazıktır bu paraya. Aslında diyor ben çocuklarıma her türlü parayı, ümre paralarını ayırdım. Ama böyle bir mücadelem var, bana bir iki gün müsaade et. Tabii iki gün sonra cuma sabahı arıyor beni.
Diyor ki başkan tamam ben kararımı verdim. Şeytanı duygularımı yendim. Ben bağışımı yapacağım ama 65 yaş üstüyüm. İzin almadan bankaya gidemem. Tamam sen rahat ol dedim. Bana kimlik bilgilerini at. Ben dedim kaymakamlık ve jandarmadan hemen iznini çıkarırım gideriz. Aldım iznini, aradım. Dedi ki cumadan önce mi? Tabii cumadan önce. Hayır dedim, geciktirmeye gelmez. Ne olur ne olmaz dedim. Ve gittik bankalarda da o zaman tabii içeri almıyorlar. Bir kişi içeri alıyorlar. Kaldırımda kuyrukta bayağı bir süre bekledik. Çektik parasını. Gittik derneğin hesabına onun eliyle beraber yatırdık. Yani Allah razı olsun çok güzel bir katkı oldu. Ve bunun gibi ne niceleri. Mesela çocuğu rahmetli olanlar var. Bütün sigorta paralarını buralara aktardılar. Yani bunun gibi. İşte hepsi Rahman'a kavuştu. Bak ne diyoruz? Hep rahmetle yad ediyoruz. Yani bu fırsat her zaman gelmez. Bu fırsat geldiği zaman bana göre bunu da değerlendirelim. İşte bir esnafımızın dediği gibi ya bir frene bas dedim, çok veriyorsun. Ya abi bir daha dedi bu fırsat bize gelmeyebilir dedi. Gelen fırsatı değerlendirelim dedi. Onun için ben birinci etapı kaçırıp ikinci etap projemize, kursumuzun projesine kaçıranlar için dahil olmalarını arzu ediyorum. Çünkü her zaman bu imkan gelmez. Gelen bu imkanı Kocaeli değerlendirmesini arzu ediyorum ve nesilli çocuklarımızın hep beraber yetişmesini Allah bizlere nasip etsin inşallah.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan'a.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Hikmet Karaaslan bugün konuğumuzdu. Gerçekten hem yurt dışında hem de şimdi yurt içinde Yuvacık'ta önemli bir projeye imza attı. Yine kendisi söyledi. Kadir Çelikis hocamız da Gölkent'te gerçekten böyle sosyal donatılarıyla, oyun alanlarıyla çok mükemmel bir eğitim alanı oluşturdular. Özel okul tarzında, hatta özel okulların birçoğundan daha iyi.
Evet.
Ben sosyal medyadan yakın takip ediyorum. Onlara da tebrik ediyoruz. Sayın Başkan'ı da tebrik ediyoruz. Evet, Ajans 9'da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle.